Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Poco X3 Pro PES 2021 mobil oyun testi yapacağız. 120 Hz ekranıyla beraber en yüksek ayarlarda şu anda oyun oynuyoruz. Evet, şu an 64 FPS ama biz 60 FPS'e sabitlediğimiz için 60 FPS sabitleniyor otomatik olarak. Şimdi biraz oynayalım. Şu an ultra ayarlarda ve 60 FPS'te. Şu anda Türk olarak bunun testini çeken yok sanırım. Çekeyim dedim. Belki bakarsınız. Görüyorsunuz. 60 FPS. Hala 60 FPS. Burada da ekran kartı ve işlemci kullanımı yazıyor. %44 kullanım işlemci. Ekran kartı dedim yani işte ekran sağlayıcı. Görüntü sağlayıcı. Yani işte bilgisayar gibi değil ya. Ama bir ekran şeyi vardır, sağlayıcısı. Neyse, 60 FPS. Görüyorsunuz işte. Bundan başka hangi oyunların testini çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Çekmeye çalışırım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.